Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere pivot tablonun sayı gruplama özelliği ile ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Arkadaşlar, veri sütunlarımızda, verilerimizde stok miktarı, tutarı, I D'ler, mağaza kodları ancak sayısal olmak üzere kıdemler vesaire, bunları sayısal olarak da belli aralıklarda gruplayabiliyoruz. Bakınız, bir pivot tablo oluşturuyorum. Ekle, insert pivot tablodan arkadaşlar. Burada o gruplayacağım sayısal alanı alacağım. Yani tipik kullanım böyle. Ondan sonra da buraya da istediğiniz şekilde saymak üzere markayı alayım, ürün kodlarını alayım. Tamam arkadaşlar. Bakınız burada ne yapıyorum? Üzerine geldim. Şu alanın. Ondan sonra yine grup şeyini kullanacağız, özelliğini. Bakın başlangıç ve bitiş. Buraya vereceğiniz aralık örneğin ellişer ellişer gibi bir aralık arkadaşlar, onların ellişerlik gruplara ayrılmasını sağlayacak. Bakınız demek ki bu kadar adetle bu kadar adet arasında bu markadan üç tane var diyelim. Yani üç şeye karşılık geliyor. Yine işte bu adetten bu adete karşı burada da üç tane var, beş tane var gibi arkadaşlar bir tablo e, oluşturabiliyoruz. Amacımız yine tabii çeşitli analizler, çeşitli diyelim e, durumların ortaya çıkmasını e, öğrenmek, sağlamak.